Merhaba arkadaşlar, Şok Market'in on Haziran Çarşamba günkü erken kataloğu çıktı. Ben Ahmet Şentürk. Bu videoyu sizler için hazırladım. Buyurun başlıyorum. Phantom marka Cyclone elektrikli süpürge geliyor. Çarşamba günü on Haziran'da fiyatı üç yüz on lira. Ben rakamları yuvarlıyorum arkadaşlar. Bir resmi daha var, bakalım. Sapına da bakalım süpürgenin. üç yüz on lira. Devam ediyorum. Xiaomi Wi-Fi Pro kablosuz internet sinyal geliştirici doksan lira. Cep telefonu uygulaması var. Onunla birlikte arkadaşlar takıyorsunuz duvara ve bütün odalardan internet çekebiliyor. doksan lira fiyatı. Devam ediyoruz. Xiaomi akıllı baskül geliyor yüz yirmi liraya. Bunda cep telefonu uygulaması var arkadaşlar. Ve böyle gösteriyor bakın kilonuzu. seksen beş kiloymuş bu. yüz yirmi lira fiyatı var. Bir resim daha var. Acaba kaç kilo gösteriyor? Yorumlara <laughs> yazarsanız sevinirim ama çok tatlıymış. Kumsal kek kalıbı çeşitleri yirmi lira. Bu var arkadaşlar. Grisi gelecek bir de bunun. Siyahı da gelebilir. Fiyatı on dokuz lira. Pardon. Bir de bu model var on dokuz liraya. Bir de arkadaşlar uzun kek kalıbı var. Gene on dokuz lira. Paşabahçe dört mevsim kavanoz beş liraya geliyor Şok Market'e. üç sam plastikten kek pasta fanusu geliyor. on altı buçuk lira diyelim buna. Bu rengi de var arkadaşlar. Çek bırak el rondosu. Mavisi de geliyor, pembesi de geliyor. yirmi lira. Titiz kurabiye seti on iki lira. Ne var içinde bunun bakalım. Fırçası, kalıpları, bakın enjektörü hepsi bir arada. Ben buna enjektör diyorum. Fiyatı on iki lira. Silikon plastik saplı spatula beş lira. Altılı silikon kek kalıbı altı lira. Şöylesi de var arkadaşlar. Bir de şöyle minik minik kekler yapılabiliyorsunuz. altı lira fiyatı. Devam ediyorum. Silikon mini fırça iki lira. Silikon tutamaç yedi lira. Çelik yaylı çırpıcı altı liraya geliyor arkadaşlar. Kapaklı mikser kabı da sekiz lira. Sofra bezi altı lira. Pamuk taban halı yüz yirmi yüz seksen santim yüz liraya geliyor. Organik dört, dört milimetre bir süngeri var altında arkadaşlar. Kaydırmaz tabanı var. Yumuşak halı yüz lira. Pamuk taban halı seksene yüz kırk santim altmış lira. Arkadaşlar şu anda bulabildiğimiz ürünler bunlar. Zaten daha erken. Ben Ahmet Şentürk, sizlere bu videoyu sundum arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kanalı takip ederseniz böyle videolardan erkenden haberiniz olur. Hayırlı günler diliyorum.